Hey, bugün sandalyemiz. Bundan sonra herkes sandalyesini s**ecek. Bu dünyada sandalyesini s**en kalmayacak. Bugün 3 farklı oyun oynuyoruz en son. Sandalyeli oyun en son. İlki Pineapple on Pizza. Pizza üzerinde ananınki. Ananaslı pizza hiç yemedim. Güzel mi lan? Dediğim gibi 3 değişik oynayacağız. İlki bu. Hadi başlayalım. Sandalyeli oyunu oynadığım için başarım kazandım. Çok iyi. <laughs> Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Şöyle bir ada düşünsen. Evi, köyü, her şeyi satıp şöyle adada bir kabileye yerleşip göte yaprak takıp hiçbir şeyi umursamama fikri var ya, bilmiyorum, bir an bazen cazip geliyor yani. Paran falan da yok. Değer kaybediyor, değer kazanıyor yok. Hiçbir derdin tasan yok. Ağaçta muz yetişiyor mu? Ye. Hindistan cevizi, kokonat. Kadınlar yaprakla geziyor, erkekler yaprakla geziyor. Yani maksimum yapacağın yaprağı çıkar, pompa ke. Bütün gün avcılık pompa, avcılık pompa. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Ha, gemi var. Aha, ne yaptınız siz? Sahil botu. Hey! Ben sizin liderinizim. Beni dinleyin. Biriniz kel. Niye kel oğlum? Adaya yerleşeceksin abi. Doğal da besleniyorsun. Yapay beslenme de yok. Sağlık sorunu yok. Hava full güneşli. İşe gittim geldim derdi yok. Fatura yok. Hiçbir şey yok. Lan bebek bile gülüyor lan. Lan şöyle bir adada mutlu olabilirdim ha. Hayatım boyunca böyle yok yeni telefon çıkmış, yok yeni bilgisayar çıkmış, GTA 6 çıkacakmış. Hiçbir şey umurumda olmayabilirdi şöyle adada yaşasaydım. O kadar yani. Çok iyi lan. Hey! Hey! Sen ne yapıyorsun lan? Çocuklar oyun oynuyor. Al bak, götünde yaprak. Floor is Lava oynuyorlar. Evet, esnetelim, yaşlılıktır, evet. Evet. Oy, salsa sallayın. 1 2 1 ikizler bunlar ha, ne güzel. O ne lan? Diyor ki volkan He, sabit durursan yanardağ patlayacak. Dans ettikçe yanardağ düşüyor. Dans ettikçe yanardağ patlamıyor mu? Onu mu demek istiyorlar? Ya da yanardağ taş atarsak mı patlıyor demek istiyorlar? Aa. O zaman kendimi atayım yanardağ. Hey! Şu an bu oyunun amacı ne? Adadaki herkes dans ediyor. Tek yaptıkları bu. Sokarım, böyle hayat mı olur lan? Ben atlıyorum beyler. Ananı satayım, yanmıyorum. Yanmıyorum. Halı flex'im galiba.
Oğlum. Oğlum. Yanardağ taştı. Lan yanardağı aktif ettim. Kaçın. Kaçın. Allah belam kaçın. Amına koyayım, cenabet gibi adam dışını ettim lan. Lan. Lan ne pis adamım ya. Adam mutlu mesut yaşıyorlardı lan. Kaç oğlum kaç. Kaç. Kaçın lan. Hadi ben ölmüyorum. Hey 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 hey. Son günde dans etmek gibisi yok be. Oğlum. Yanıyorlar lan. Müzik çok fazla. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Gusül alıp gelmem lazımdı, pardon. Hata benim. Cünüplük bende, kusura bakmayın. Oo, güzel yetiştirmişsiniz ha, helal olsun. <laughs> Yanıyor hamık. Ablam özür dilerim abla. Ablacım. Ölmeden son bir pompa. Abla siktir git, ne yapıyorsun manyak? Oğlum gemiye atlayın. Bırak şunu. Ha, oyun oynuyorlar. Hey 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 be. Pardon. Pardon. Tabi mahalle yanarken saçını tararmış. Ya. Öyle oyun oynaması kolay. Aha birisi kaçıyor, sonunda akıllı birisi. Abi oğlum botlara biniyorlar. Lan lan beni de alın. Beni almadın, beni almadın. Anasını beni almadın. Lan beni almadın. Köpek balığı var lan orada. Anam köpek balığı yedi. Beni iyi ki alma. <laughs> Ah siktir be. Herkes öldü. Yaktım gittim. Ha! Kafalarına taş düştü oğlum. Oğlum bu ne cenabetlik. Bu ne? Hey! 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 Pineapple on a pizza, yani adada bir oyunun ismiyle oyunun hiç alakası olmaması. Ama şarkı güzel. Hey! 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 Özür dilerim. <laughs> Sıradaki oyun Drive Up. Bekleyin. Sandalye gondikleme simülatöre geleceğiz. Bekleyin. Şimdi hani Only Up vardı ya. Dümdüz Only Up. Yukarı çıkan. Bayağı popüler olan. Ki ben hiç oynamadım ya. Oyun videosunu çekmedim. Bence bok gibi oyundu bu arada. Ama olay bok gibi olması değil. Oynamak lazımdı. Lan ne yapıyorsun? Bu onun arabalısı.
There's nothing harder than starting over. If you've deleted your homework the day before it was due, if you just shined your shoes and stepped in shit when you got out of the car, if you've done all the dishes and then your mom comes up to you and puts in 5 more plates, if you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view, Starting over is harder than starting up.
He, shift'e basacakmışım. O hadi. Dur. Dur. Göründüğünden çok daha zor. Arkada konuşan dalarak susar mısın? Sus. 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 Sus.
If you think you've seen this somewhere before, someone behind the scenes talking to you, trying to distract you, you're not wrong.
Yeniden başlamak çok zordur diyor. Doğru. Haklı. Adam haklı.
There's a man called Bennett Foddy, and you know, I admire him.
Dur bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
He's a very brave man.
Şimdi arkadaki konuşan adam düşüncelerimi odaklanmama engel oluyor.
To make a game like that and not be afraid that someone will come to him to reimburse him for a broken mouse, that's very brave.
Ne düşünüyorum? Tabii ki de meme. Ne erkek başka ne düşünür amık?
Also, did the name of the game confuse you?
Yani saçma saçma kafamı başka bir şey için mi kullanacaktım?
Kind of reminds me of something, doesn't it?
Ne yani?
Drive Up? What an attempt to ride on a successful game.
Oturup da kansere tedavi mi bulacaktım lan?
Shame on you.
Meme düşünmek varken.
It's like Three Evils. Not to forget the QWOP game by the same Bennett.
Uy. Bence Only Up'tan bu oyun bence Only Up'tan daha zor olduğunu düşündüğüm için ben bu oyunu oynamayı şey yaptım.
I tried to take control from it, but not in the sense that it's difficult. It's just dumb.
Halbuki Only Up da oynayabilirdim. Bence arabayla...
You cannot believe now it will prove.
Ananın Oğlum niye buradan başladım?
You are sure to truly believe.
Evladı buradan niye başlattın?
Will.
Ben niye buradan başladım abi? O kadar geriden... Bak bak oğlum bak. Tamam <laughs> hoba. <laughs> Flip challenge. Bu kadar geriden başlayacağımızı söyleseydiniz hiçbir şey olmazdı. Bu kadar geriden başlamayalım ya. O çok sıkıntıymış. O çok sıkıntı. Save almak yok.
There are no regrets in life.
Sus lan. Kaldım ben. Reis kaldım ben. Ananı bırak bırak bırak. Bu evlat. Ben niye sinirleniyorum lan? Sinirlendirme oyunu bu çünkü, doğru. Arkadaki çalan o rahatlatıcı müziğin var ya. Kanka kanka flip at, flip at. Öyle değil, normal flip at. Anım. Ya sandalye. <laughs> Ben bu sinirle sandalyeyi s**tim abi. <laughs> Ya yapma. Ha. Ha şöyle yandan yandan. Yandan Halimem yandan. Götten veriyorum candan. Ne öyle bir şey. Halime ne amına koyayım ya. Hopa. Sakin ol aile arabası. Sakin ol kendi kendini süren aile arabası. Sen başarabilirsen egzozuna koyduğun her şeyi yapabilirsin. Çünkü senin inanılmaz bir beygir gücün var. Evet. Motivation. <laughs> Come on. Tam biraz sakin. Çok geriden başladığım için sakin. Şimdi bir saniye. Hızlan hızlan hızlan. Karşıya atlayacağız, hızlan. İşte bu. One more. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi şuradan. Dur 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 dur.
Ay inanabiliyor musun? Durmadı aşko. Şöyle bir oyun yapıp köşeyi dönme fikri. Zaten oyun yapma işine bir girişti. Daha önce animasyon vs kod yazmak isimli videoda söylemiştim eğer izlediyseniz. Oyun yapma işine bir girişmiştim. Aklımda böyle sikko bir oyun yapıp parayı bulma fikri vardı. <laughs> Benim zeka. <laughs> Ama işte üşendim. <laughs> Üşengeçlik başıma dert ya. Ya düşme bu evladı ya. Düşme ya, düşme ya. Bacısını yeşil renge boyadım. Düşme ya. Ayrıca shift var ya, shift. Ah oyun dünyası ah. Nerelere geldin böyle? Nerelere geldin? Oyuna geldik abi oyun. Ananı Uf. Kanka boşluk tuşu ne işe yarıyor? Ani fren mi? Yapamıyorum çünkü. Evet, insanların neden Only Up'ı oynadığını ve bunu oynamadığını anladım. Only Up daha kolay çünkü. Çünkü burada dört tekerli bir arabayı kontrol etmek bir tık zor. Ne yani? Üç tekerli arabayı kontrol etmek kolay mı? <laughs> Ölçmedim ki amına koyayım, ne bileyim. <laughs> Ama bu araba en azından daha zor adam kontrol etmekten. Öyle. Hadi oğlum ne koyacağım ha. Ya dur ya durma lan, hızlı gidiyoruz gitmiyorsun, yavaş gidiyoruz durmuyorsun. 20. deneme son. Başlarım lan. Hiç çekemem abi. Zaten sandalye ikeceğim. İşim gücüm var daha. Adamı deli etmeyin ya. Ben sandalye ikmeye geldim buraya. Kimse bana araba süreceksin demedi. Bir videoda 3 farklı oyun oynamanın çok güzel bir avantajı var. Mesela videonun başlığı ilgi çekmezse, ki sandalye üzerine bir video başlığı niye ilgi çekmesin bilmiyorum ama olur mu olur. Video başlığını hemen değiştirebiliyorsun. Yani başka bir şey yapabiliyorsun. Çünkü 3 tane oyun oynadın. Üçünden birini yap. Tak. İtalyan başkanı ülkeye geldi. Sinirlendirmek istedin. Ha, tak. Yaz başlığa. Pizza ananasla yenir falan diye. O Chair fucking simulator. I want to fuck a chair. Yes. Tinder gibi bak. Sandalyelerin özellikleri varmış. Olumlu ve olumsuz özellikleri. Bunları okumayacağım. <laughs> Ben direkt, ama bu yaşlı bir sandalye. Bir dakika şöyle bir geç bunu. Olumsuz özellikleri İngiltereli olması. O zaman ben İngilterelileri gondikleyebilirim. <laughs> Geri dönüş yok. Ananı satayım, bana niye bu achievement'ı verdin ya? Ya Allah'ım. Oyuncuların %98'i sandalye. Videoda sarı dolar yeme ihtimalini azaltmak için gondikleme diyelim artık. Berbat yapıyorum. Berbatımdı bu. Yoruldum. Meh. Arkamı niye dönüyorum kanka? Out of fox.
<laughs> Ne biçim oyun lan bu? Sandalyenin hoşuna gidiyor %90. Oh god. Oh yeah. Good job. Oh. Falan. Kanka hızlı. Bitirici hamle. Hadi bakayım. Çok saçma. <laughs> Ya oradan bir tane yaktım abi. Kötü performans sergilemişim. %23. Sandalyenin kalbi kırıldı. Diyor ki beni herhangi bir bok daha iyi gondiklemişliği var diyor ve daha uzun süre diyor. Öyle bir şey diyor. Bir şeyler dedi. <laughs> Ne kadar salak bir oyun lan bu. Sandalyemiz buymuş. Özellikleri hoşlandığı şeyler galiba bu. Hamile Batman. Hamile Batman ne lan? Combo zamanı bebeğim. Bu ne oğlum? Arkalı önlü. Dönerse. <laughs> Bak bak gör bak. Şş, bak da utan bak bak neler var bak. Neye göre iyi neye göre kötü yapıyorum abi? Neye göre komboyu nasıl arttıracağım? Arkamı dönünce ne oluyor? Niye arkamı dönüyorum? Benim her tarafım mi? Materyalim bu mu benim? Neyim oğlum ben? <laughs> Niye arkamı dönüyorum? Bir ritim var da tutturamıyorum. Hadi bakayım bitirici move. Yerinden fırladı be. Ey ulan be. Neyim ben ya? Bak nasıl dönüyor döner mi? Fır fır. Hadi bakalım yılışık. Hadi şş. Rıspi. <laughs> Kalbi niye kırıldı? %60 bence iyi bir rakam sayı. Eğer bu muydu diyorsanız ne bekliyordunuz? Koltuk gondikleme simülatörden ya da sandalye gondikleme simülatörden ne bekliyordunuz ki? Yani. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ben Enes çıktım, bye.